Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni bir eğitim videosuyla sizlerleyiz. Bu eğitim videomuzda sizlere ilgili bir kontrolün remove edildiğinde, silindiğindeki eventten bahsedeceğim arkadaşlar. ControlRemoved. Buradaki olay ne? İlgili bir eğer kontrolü kaldırdıysanız size ilgili tetikleniyor arkadaşlar. On kontrollerle alakalı bir işlemler yapabilirsiniz. Misal şu buton 2'yi ben kaldırayım buradan. This nokta controls dot remove veya da remove at kullanabilirsiniz. Ben index değeriyle kaldıracağım. Birinci olan kontrolü kaldırmak istiyorum diyorum. Ve bu arkadaşın kaldırdığım kontrolün ben e nokta control nokta controls nokta şimdi owner to string'ini şey yapalım. Owner'ın başka bir şey var mı? Top level vesaire vesaire. To string'ini direkt yazdırayım arkadaşlar. Neyi kaldırdığımızı görelim. Şimdi kontrolü kaldırıyorum. Neyi kaldırdı? Biri kaldırdı. Yani sıfır kendisiymiş aslında. Ve hatta şöyle yapalım. İndeks değeri neymiş bu arkadaşımızın? Ona bakalım. Sıfırmış indeks değeri. Bunu 2 yaparsınız arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Sıfırı kaldıracağız. Yani 2'yi kaldıracağız. Gördüğümüz üzere ilgili butonu uçurduk. Ve eventin içerisine geldi. Bize kaldırdığımız butonun özelliğini ve text'ini verdi. Olayımız bu kadar arkadaşlar. Bu eğitim videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videolarımızda görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca sorularınız varsa hemen aşağıya bekliyorum.